Before we begin, you must all be warned. Nothing here is vegetarian. Bon appetit.
Yaklaşık seksen beş gündür diyette her gün canımın çektiği McDonalds videosunu sonunda çekiyorum. yetmiş iki saat boyunca sadece McDonalds'tan yemek yiyeceğim, bir de antrenman yapacağım. Push pull legs, itiş çekiş bacak diye. üç basit kuralım var. Birincisi günde en az üç kere McDonalds'a gitmek. İkincisi kilo almamak. Üçüncüsü de bu videonun sonunda artık McDonalds'tan soğumak. Çünkü her gün canım çekiyor. Yani soğuyabilmek, yani kuralım o. En zor kural o. Sanmıyorum soğuyacağım ama göreceğiz. McDonalds'ın sitesine gidip araştırdığımda kalori ve besin değerlerine baktım. Günlük alacağım kalori değerini yaklaşık iki bin beş yüz kalori olarak belirledim. Aşağı oynayabilir, yukarı oynayabilir, tatlı çekebilir, bilmem ne olabilir. Değişkenlik gösterebilir ama iki bin beş yüz kaloriyle kilo almayacağımı düşünüyorum üç günün sonunda. Ve bu videoda da size asıl önemli olan kalori olduğunu göstereceğim. Besin kalitesi de tabii ki de önemli ama en önemli şey kalori değeri. Kilomsa gördüğünüz üzere bu. yetmiş iki saat sonunda bir daha ölçeceğiz sabah aç karnına. Bunu da sabah. Dankeschön. Arkadaşlar işimin otoparkına geldim. Şimdi işten önce yiyeceğim yemeğimi. Bir tane hamburger aldım. Üçünü yiyeceğim. Üçünü de spordan önce bir buçuk saat önce işteyken yiyeceğim. İlk hamburger. Sabah yediğim ilk şey hamburger olduğu için mi bilmiyorum. Galiba yetmiş iki saatin sonunda hamburgerden bayağı bir tiksineceğim ya. Ben bugün için kaç aydır kaç haftadır bekliyorum. Şu an ilk hamburgerden. Belki karnım çok boştur. Ondan öyle hissediyorum da. Şimdi ikinci hamburgere geçiyorum. Bir bitti. Bu da böyle. Üçüncü hamburger. Arkadaşlar şu an iş arasındayım. Çok acıktım. Yaklaşık dört saat falan geçti yemeğin üstüne ilk üç hamburgerin. Antrenmana iki saat var yaklaşık. iki saat önce diğer üç hamburgeri de yiyeceğim. Bayağı acıktım. Sanki öğün çantası gibi. Şu sıralar yüzde altmışımız, yüzde ellimiz falan. Belki de daha fazla da YouTube'u sadece yemek yerken izliyoruz.
Antrenman bitti. Çok acıktım. dört tane hamburgerimi aldım yine aynı tarzdan, aynı şeyden. bir, iki, üç ve dördüncü. dört hamburger yiyeceğim, sonra su var burada da. bir. Oğlum çok acıkmışım lan. Tadı feci güzel geldi. Üçüncü. Son. Ay. Dakika geçtikçe tokluk hissi başlıyor galiba. Neyse. Diğer gün görüşürüz. İkinci gün ne yiyoruz? Yine McDonalds yiyoruz. Yarın görüşürüz. Uyanır uyanmaz kahvaltıya McDonalds'a gideceğim. Şaka gibi ya. Kahvaltımı aldım. Peçete koymuşlar. Allah razı olsun. üç tane hamburgerimi aldım. Yiyeceğim kahvaltımı. O drive-thru'da şey yaparken menülerde X-Large Big Mac mi ne vardı? Türkiye'de hatırlıyordum da burada olduğunu o ekranlarda görmüyordum. Orada gördüm. Eğer öyle bir şey varsa hani içine dört et falan olursa daha az ekmek yiyip daha fazla et alıp daha proteinli bir öğün olabilir. Onu birazdan şimdi McDonald's'ın sitesinden bir daha araştıracağım. Geçen araştırdığımda sitede yoktu. Bugün ekstra bir özenli yapmışlar sanki. Hmm. Gereksiz iyi şu an. Acayip sıcak. Suyumuzu da katayım. Tam şu anda araştırıyorum. Kaç kalori. Daha sonra araştırıyorum ya. YouTube'dan video izleyeceğim. Dur lan bir şey yapacağım. Big Big Mac. Böyle daha iyi.
Tamam ama bunu yani en son
İkinci öğüne gidiyoruz ve çok açım ve yeni bir şey deneyeceğim. Double Big Mac. Umarım güzeldir. Kanka. Arkadaşlar işe geldim. Şimdi işe başlamadan önce bunu yiyeceğim. Bu aynı zamanda spor öğünüm olacak. Big Mac ama dört köfteli Big Mac. Yani daha fazla protein alabileceğim bundan. Kötü yanı içinde cheese var. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. O ekstra kötü bir yağ kaçacak. Bir de marul var. Sağlıklı bir şeye benziyor. <laughs> O yüzden şimdiden puanım on üzerinden iki falan yani. Ama çok büyük. Ekmeği de güzel gayet. Şuradan peynir de çıkmış. Ya peynir çok güzel de çok yağ alacağız ya.
Arkadaşlar sporum bitti. Ardından benim arkadaşım Julian için, onun YouTube videosu için birkaç çekim yaptık. Ve antrenmandan üç saat geçti ya da dört saat. O kadar acıktım ki yani beş tane hamburger aldım artık. Şimdi yiyelim şunlardan. Burada suyum var. Bayağı da sıcaklar yani. Arkadaşlar o kadar takıldık ki sosyal bataryam bitti. Ve şu an konuşmak bile istemiyorum. Sadece yemeğime odaklanmak istiyorum. Biri bitti. Üçüncü. Dördüncü bu arada. Ya ben beş tane yedim de hala açım ya. Ben keşke hep burada otursaymış. Şimdi bunu yiyeceğim bir de. Başım dondu ya. Su içeyim ben. Kahvaltımı aldım. Burada da dondurmam var. Dondurmayı da yiyeceğim kahvaltının yanında. Bu burger McFirst. Yanında da normal burger aldım. Şimdi yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi spor öncesi öğünümü yiyeceğim. Yedikten sonra spora bacak gününe gideceğim. Bu sefer üç tane aldım. Çünkü ilk öğünüm bayağı kaloriliydi. Kahvaltıya göre az yiyeceğim. Öğünümüzü bitirdik, şimdi spora gideceğiz. Ama artık bıktım ya, yemek istemiyorum. Yani bunaldım McDonalds'tan. Çok özledim. O tavukla pilavımı o kadar özledim ki fazla yedim. Dondurma falan yedim kahvaltıda. Niye yiyorsam bende de hata var. Annemin yemeklerini özledim. Yüzüm yağlanmış gibi hissediyorum. Hayat kalitem düşmüş gibi hissediyorum. Ağzımda böyle yapay bir tat var. Saçlarım yağlanmış gibi hissediyorum. Günde iki kere banyo yapıyorum ya. Gece spordan geldiğimde yapıyorum. Bir de sabah kalkar kalkmaz bir daha yapıyorum. Kötü hissettiğimden. Neyse ki şu an bacak antrenmanına konsantreyim. Uzun bir diyetten sonra güzel kalori aldım. Güzel şeker aldım vücuduma. Ve bu bacak antrenmanının pump'ını merak ediyorum. Belki antrenmanımız güzel geçer. Hayat kalitemiz düştü ama Bana bir donut geldi. Sırf bunun için ekstra yirmi dakika merdiven yürüdüm ve hak ettiğimi de düşünüyorum. İlk hamburgerleri yiyeceğim, sonra onu yiyeceğim. Ama çok iyi duruyor ya. Bu hamburgerlerden artık bıktım. Şuna bak şuna. İçinde krema var ekstra. Ve son öğünümüzü yedik. Ardından kilo ölçülmeye geldi sabah. Nedense yani hiç anlamadığım bir şey. Galiba ilk tartıldığımda biraz fazla çıkmışım. iki yüz gram ilk tartıldığımdan düşük çıktım. yetmiş iki saatin sonunda cidden soğudum hamburgerden. Özellikle o küçük tekli hamburgerden. Ama büyük ihtimalle yine yemeye başlayacağım. Yarın olmasa bile bir hafta sonra McDonald's'a gideceğim. Yani belki bir ay sonra yani. O kadar komple soğunmuyor maalesef. Öyle düşünüyorum. Şu an soğudum ama videonun buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer başka yetmiş iki saat fikirleriniz olursa yememi istediğiniz markalar bilmiyorum yani. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.